Alıyorum başkanım.
Görev yapmış, ilk görev yeri Şırnak olan, devlette ilk e, görev tanışması Şırnak'ta olmuş olan bir kamu görevlisi olarak beş yıl Şırnak'a hizmet etmiş e, öğretmen olarak e, Şırnak'a bu anlamda Şırnak'ın bendeki yeri farklı, Şırnak benim için özel bir yer, önemli bir yer. Sözleşmeli, süreli sözleşmeli, e, kadrolu e, gibi e, farklı istihdam türleri kamuda çalışma barışını bu anlamda zorluyor ve bozuyor. İnsanların da iç huzuru da olmuyor, iş huzuru da olmuyor. Bu açıdan e, sözleşmelilik konusunu ondan sonraki süreçte K P D K'da da toplu sözleşmede de ana gündemler haline getirdik ve en son nihayetinde son toplu sözleşmemizi altıncı dönem toplu sözleşmede sözleşmeliler konusunun, sözleşmeliye kadro talebimizin bir yıl içerisinde, iki bin yirmi iki yıl içerisinde çalışılıp tamamlanması konusunda bir masa kararı aldık. Çalışmanın tamamlanması için aldığımız karar gereği Çalışma Bakanlığı'yla bir araya gelecek ve konuyu bütün detaylarıyla, bütün kör noktalarını görecek şekilde çalışarak bu konudaki kadro talebini sağlamak için elimizden gelen tüm gayreti Memur-Sen olarak, masanın tarafı olarak yerine getirmek için ter dökeceğiz. Şu an üç bin altı yüz ek gösterge konusunu e, konuşuyor ve tartışıyoruz. İki toplantı bitirdik. Üçüncü toplantımız Mayıs'ın onunda gerçekleşecek. O zamana kadar da on iki ayrı e, bakanlıkla bir araya gelme süreci olacak. Bu e, süreçte Memur-Sen'in mutfağıyla, e, toplu sözleşme mevzuat mutfağıyla hizmet kollarımıza ilişkin teknik ekiplerimiz Çalışma Genel Müdürlüğü ile bir araya gelerek e, üç bin altı yüz ek gösterge ve ek göstergelerin yeniden düzenlenmesi konusunda e, bir memnuniyet üretmek, adaletli bir çerçeve meydana getirebilmek için biz kendi veçemizden, e, cephemizden katkımızı sunmuş olacağız. Şimdi üç bin altı yüz ek gösterge hayata geçtiğinde mevcut çalışanların emekli ikramiyeleri artacakken e, emekli olanların da emekli maaşları yükselmiş olacak. E, dolayısıyla göreve devam eden kamu görevlileri de emekli olduklarında ücretlerini bu, bu vesileyle farklı alacaklar. E, otuz bin T L'nin üzerinde bir iyileşme e, emekli ikramiyelerinde gerçekleşecek eğer üç bin altı yüze, üç bin göstergeden üç bin altı yüze çıktığında emekli kamu görevlisi. E, emekli maaşlarında da bu oranda yine e, ciddi iyileşmelere vesile olacak. bin T L'ye varan rakamlar, bazen bin T L'ye aşan rakamlar meydana gelecek. Bu da bir emekli zammı anlamına geliyor. Onun için e, samimiyetle e, ter akıtmaya ve e, konuya ilişkin katkı sunmaya devam ediyoruz.